Az kalsın yine yakalanıyorduk. Ben seni bir delirteyim de gör bakalım.
Nasıl ya?
Şok oldum.
Allah Allah. Kim dağıttı ki bu masayı? Ekmekler yok. Ama sepette olduğuna eminim. Ya ne oluyor ya? Akşam telefon şimdi bunlar. Bu evde bir gariplik var. Ay üç harfler falan olmasın. Korkmaya başladım vallahi.
Tırstı galiba.
Ekmek alabilir miyim Şükran abla?
Götürdün ya Aslı'cığım.
Götürdüm değil mi?
Evet.
Ama baktım ekmek sepeti boş.
Allah Allah.
Vallahi ben de anlamadım. Ya masayı da düzenlemiştim, o da bozulmuş. Şükran abla, evde birileri mi var?
Tabii var Aslı'cığım. Baksana kaç kişi yaşıyoruz bu evde.
Yok onu demek istemedim. Üç harfler falan mı var evde?
Yok kızım, olur mu öyle şey?
Ay daha neler Aslı'cığım ya.
Ne bileyim, olanlara bir anlam veremeyince.
Aa, köpeği salıvermişlerdir. O yapmıştır mutlaka.
E tamam işte çocuğum. Köpek yemiştir ekmekleri.
Evet ya, odur o zaman. Bakarım ben.
Kahretsin.
Jambonlar da gitmiş. Şükran teyze doğru söylüyor. Bunu yapan kesin bir köpek. Hem de arsız bir köpek. Ama ben seni bulacağım. Neredesin bakayım sen?
Aslı.
Masayı kurmaya ben devam ederim Aslı'cığım. Sağ ol. Annen seni bekliyor. Omletin hazırmış.
Tamam. Elif abla, dikkat et. Galiba köpeği salmışlar. Masadaki yiyecekleri yürütüyor.
Allah Allah. Az önce ben kulübesinde görmüştüm ama. Neyse tamam canım.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Günaydın Burak Bey.
Günaydın.
Kahvaltıya özel bir isteğiniz var mıydı?
Yo, hayır. Ee, yalnız ben kahvaltımı odamda yapacağım. Ona göre hazırlarsanız.
Peki Burak Bey.
Ya bir şey soracağım.
Tabii buyurun.
Bizim evde yeni biri mi çalışmaya başladı?
Emel Hanım'ı mı soruyorsunuz?
Yok, hayır, onun dışında.
Yok hayır.
Ya ben genç bir kız gördüm, misafir mi?
Ha, siz Aslı'dan bahsediyorsunuz sanırım. Emel Hanım'ın kızı Aslı. O da müştemilatta annesiyle birlikte kalıyorlar.
Ha, şimdi anladım. Neyse tamam, ben odama geçiyorum.
Peki, ben de hemen kahvaltınızı getiriyorum.
Yani ben şimdi Aslı'yla aynı evde mi yaşıyorum? Şaka gibi.
Ellerine sağlık anneciğim, ben çıkıyorum.
Afiyet olsun kuzum. Hadi Allah işinizi rast getirsin.
İnşallah.
Emel ablacığım, Burak Bey'in kahvaltı tabağı hazır mı?
Hazır yavrum. Al. Al. Efendim Selda Hanım. Tamam, tamam hemen gönderiyorum, merak etmeyin.
Ay çantamı unutmuşum.
Aslı gel kızım. Elif, bunun Selda Hanım'a gitmesi lazım. Kahvaltıyı Aslı götürsün. Sen de bu kutuyu bahçeye çıkar, tamam mı? Tamam. Al canım.
Böyle giderse kızın kalan aklında ben olacağım. Nasıl delirdi ama ya.
Kahvaltınızı getirdim. Kimse yok mu?
Gel. Sehpaya bırakın.
Tabii.
Bu sefer de ucuz yırttık. Anlamamıştır herhalde.
Zenginler de bir acayip. Örtünün altından konuşmak ne demek ya? Bu sıcakta boğulacak.
Of, bu ne ya? Resmen kendi odamda hapis kaldım. Hala evde mi acaba? Kimse yok herhalde.
Burak Bey, affedersiniz korkuttum mu sizi? Bana mı bakmıştınız?
Yok, ben yemek için bir şeyler almaya gelmiştim.
E ben kahvaltınızı göndermiştim.
Evet, yedim. Elinize sağlık. Ama yine acıktım.
E ne hazırlayayım size?
Ya peynirli bir omlete hayır demem.
Ah, kızıma da yapmıştım. O da bayılır peynirli omlete.
Öyle mi? Kızınız mı var?
Siz Aslı ile tanışmadınız mı?
Yo, tanışmadık. Burada mı acaba?
Yok, az önce çıktı.
E ne zaman döner? Şey yani döndüğünde tanışırız demek istedim. Neyse ben bahçeye çıkıyorum. Oraya gönderirsiniz.
Tamam, hemen gönderiyorum Burak Bey.
Günaydın anneciğim.
Günaydın. Oğlum niye gelmiyorsun sen kahvaltıya? Aa, bilmiyor musun babanı böyle şeylere önem veriyor işte. Ay, sabah sabah sinirlendirdin yine adamı.
Of anne ya, bir huzur versin. Dibinizdeymiş de ne istiyor?
Yavrum fazla bir şey istediği yok ki. Biraz işlerle ilgilensen yeter. Bu senin iyiliğin için bak. Yarın öbür gün işlerin başına geçtiğinde daha çok sıkıntı çekeceksin, zorluk çekeceksin yani. Volkan'a baksana. Ne güzel babasının yanında her zaman, her zaman babasına destek. E, adamcağız imreniyor tabii. Birazcık babanın açısından baksan.
Tamam anneciğim, tamam. Sabah sabah. Uğrarım bugün.
Sen kahvaltı yapmadın mı yavrum?
Yine acıktım.
Bu ne?
Ara öğününüzmüş, Emel Hanım gönderdi.
Ay bu Emel süper bir insan ya. Yani nasıl anladı benim şu anda <laughs> midem kazındı. Ay sağ olsun, çok teşekkür ettiğimi söyle canım.
Afiyet olsun.
Ay süper. Hayatım ben şimdi babana uğrayayım diyorum. Babanın iş yerine. Hadi sen de hazırlan da gel benimle.
Kesin şirkete gideceğim yani. Anlaşıldı.
Canım bir tane zeytinli alıyorum ben.
Tabii anneciğim.
Beş miydi on muydu bunun kalorisi? <laughs>
Resmen saatlerdir bir mesaj yazamadım. Ama bu sefer oldu galiba. Dün gece için öncelikle özür dilerim. Yapmaya çalıştığım şey sana çocukça gelmiş olabilir ama abimle barışmanızı gerçekten çok istediğim için böyle bir yola başvurdum. Onu da elime yüzüme bulaştırdım. Umarım bana hala kızgın değilsindir. Hala arkadaş mıyız?
Samimiyetine inanıyorum. Tabii ki de hala arkadaşız.
Oh be! Ya ben bu kızı boşuna sevmedim ya. Ne kadar anlayışlı canım benim. O zaman görüşmek için seni gönül rahatlığıyla arayabilirim.
Bana böyle sürprizler yapmadığın sürece elbette görüşebiliriz.
Haklı kız. Ama tabii bu abimle barıştırma planları yapmayacağım <laughs> anlamına gelmez. Bir daha olmayacak. Söz.
Umarım Eda'cığım.
Ay, çok bekletmedim değil mi?
Yok, ben de daha yeni geldim zaten. Çabuk anlat.
Çabuk anlat.
<laughs> Önce sen anlat.
Hayır, önce sen anlat çünkü sen benimkiler daha bomba dedin.
Tamam.
Kuzum haklıymışsın. Gerçekten senin gecen benimkinden daha şok geçmiş.
Sorma ya, ben hayatımda böyle bir gece yaşamadım.
Yok canım, yaşamadın. Zaten kaç kişinin başına böyle şeyler gelebilir ki?
Haklısın. Yani az kişinin. Yani kimin başında benim gibi bela vardır ki?
Tatlı bela ama.
Tatlı bela mı? Kim tatlı? Burak mı?
Evet. Değil mi? Allah'ı var yakışıklı çocuk. Boy, poz.
Devede de boy var Goncacığım. Böyle olsa bu işler.
Abartma sen de. Çocuğun ne kötülüğünü gördün? Tamam. Onun yüzünden birkaç kere işinden kovulmuş olabilirsin. Hani neredeyse boğuluyordun, ona da tamam. Teknede tutsak kalmış olabilirsin.
Araba kazasını unutma ama. Şu arılar meselesi.
Arılar. Son olarak da köpeğin üstüme atlaması. Ya o çocuğun yüzünden yaşamadığım şey kalmadı.
Evet. Bayağı bir şey yaşadın. Ya ama böyle anlatınca kötü duruyor. Yoksa kabul et. Hayatına heyecan kattı.
Aman Goncacığım. Yani benim hayatım zaten zor. Yani böyle heyecana falan hiç ihtiyacım yok benim. Ayrıca Burak tatlı çocuk falan. Hayırdır, ne oluyor?
Yok canım, daha neler. Son zamanlarda Burak'la biraz fazla zaman geçirdiniz ya. Ben onun için acaba mı diye seni denedim.
Beni denedin.
Yani denedim dediysem anla işte.
Ağzımı aradın.
Aynen öyle.
Ama yanıldın canım. Ayrıca en büyük heyecanı dün akşam sen yaşadın. Pardon, aslında Erdem yaşadı. Ay ah, abini görünce ne kadar tırsmıştır ya.
Ya hiç sorma. Çocuk bir daha beni aramazsa şaşırmayacağım.
Kim? Erdem mi aramayacak seni? Kızım, sana sırılsıklam aşık. O mu aramayacak?
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum. Ya çok sevindim barışmanıza. İyi ki adresini vermişim. Fena mı oldu? Sevenleri kavuşturdum işte.
Başta sana kızdım ama gerçekten iyi ki de vermişsin.
Şimdi böyle düşününce Eda'ya da hak veriyorum. E, ben ona kızdım falan ama onun da kötü bir niyeti yoktu.
Evet, ikinizi barıştırmak istedi. Ya bayağı da uğraşmış, yazık.
Ya biraz önce mesaj attı. Hani küs müyüz, arkadaş mıyız, hala görüşüyor muyuz falan dedi.
E, görüşeceksiniz tabii. Kız Volkan'ın kardeşi. Hani bu senin için çok büyük bir şans. Göreceksin bak, Eda sayesinde Volkan'la aranızda kesin bir şeyler olacak.
Gerçekten hayal gücüne hayranım Gonca. Sürekli çalışmaya devam ediyor.
Aman ya, ben de senin şu mantığına hayranım. Kızım, böyle kalpten isteyeceksin bazı şeyleri, kendine çekeceksin. Yani sen böyle olumsuz düşündüğün için Volkan yerine Burak geldi.
Gerçekten mi?
Evet. Kendine gelen kısmetleri tepme. Ya ben sana hep demiyor muyum iyi düşün, güzel düşün diye? Hayal kurabiliyorsan o gerçektir.
Tamam. Artık değişiyorum. Kalpten istiyorum ve kendime çekiyorum.
Heh şöyle. Bak bana, ta Bodrum'daki çocuğu ayağıma kadar getirdim.
<laughs> Delisin ya. Gerçekten ayağına getirme konusunda çok iyisin. Gonca. Volkan arıyor.
Ne? Yok artık.
Ay heyecandan öleceğim. Kalbim duracak şimdi.
Ay saçmalama kızım ya, aç hadi aç.
Efendim?
Aslı, merhaba Volkan ben.
Merhaba.
Sana güzel haberlerim var.
Öyle mi? Nedir o?
İkinizin de işi hazır.
Gerçekten mi? İşimiz hazır mı?
Evet, bize ait bir spor salonunun kafesinde. Eğer bugün müsaitseniz gelin sizi müdürle tanıştırayım.
Size ait spor kulübü mü? Burak da oraya geliyor mu?
Bak sakın reddedeyim deme, öldürürüm seni.
Ee, yok, Burak pek uğramaz, merak etme.
Tamam. Gonca ileyim ben şimdi zaten. E, onunla birlikte geliriz.
Tamam, ben şimdi oraya geçiyorum. Adresi mesaj olarak atıyorum sana.
Tamam. Görüşürüz.
Kızım inanamıyorum.
Kızım sus, vallahi ben de inanamıyorum ya. Rüya gibi.
Ben sana dedim ama değil mi?
Korkulur vallahi senden.
Kızım dur. İş daha başlangıç.
Dur, öyle hemen havaya girmeyelim. Bodrum'daki olaydan dolayı yalnızca yardım etmeye çalışıyor.
Aman Aslı ya, hemen modun düştü yine. Yani ne oldu az önceki Aslı'ya? İş Volkan'la görüşmen için ilk adım. Gerisi gelecek. Sen merak etme, bana güven.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Adresi at.
Ne? Hadi yürü çabuk gidelim. Hadi. Ya nereye gidiyoruz? Spor kulübüne mi? Ya ne kadar güzel. İnşallah olur.
Spor kulübüne gideceğiz. O da oraya gelecek.
Aa, ne kadar ilgili. Kesin sana karşı bir şeyler hissediyor.
Ben öyle düşünmüyorum ya.
Kızım cool çocuk. Hemen belli edecek hali yok ya. Eğer zaten öyle olmasaydı kendisi gelmezdi. Müdürle konuştum. Gidin siz görüşün derdi. Öyle değil mi?
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Volkan lütfen, görüşmemiz lazım. Ben hiç iyi değilim.
Kuzen, ne haber?
Burak, hayırdır bir şey mi oldu? Ne işin var burada?
Ne olacak ya? Gelemez miyim?
Ne bileyim birden görünce şaşırdım.
Ya önce annemle şirkete gittim. Senin de burada olduğunu öğrenince geldim. E gergin gibisin.
Aa, yok bir şey.
Sebebi belli oldu. Hala arıyor mu seni?
Evet. Her seferinde bir daha arama diyorum ama
Bence yüz yüze görüşmeden peşini bırakmayacak. Kaşınıyor işte. Oğlum ben senin yerinde olsam görüşürüm. Hatta birkaç gün takılırım. Sonra tak diye bırakırım. Neye uğradığını şaşırır.
Ya yok daha neler.
Ama sen böyle şeyler yapamazsın. Mükemmel çocuk olduğun için. Oğlum vazgeç artık bu kadar iyi olmaktan. Biraz oyna, kullan. Gerekirse kötü ol. Kızlara fazla yüz vermeye gelmiyor. Öğrenemedin mi hala?
Ya bak benim yapım bu Burak. Yani ben değiştiremem kendimi. Ayrıca ben mutluyum abi böyle olmaktan.
Sen bilirsin. Aç da konuş. Akşama kadar arar bu. Belli. Takmış kafaya. Görecek seni.
Efendim?
Şirkette misin?
Hayır Deniz, kulüpteyim. Neden soruyorsun?
Seni görmeye geliyorum.
Olmaz, vaktim yok.
Lütfen Volkan, sana çok yakınım. Seni mutlaka görmem gerekiyor. Sadece beş dakika. Sonra bir daha rahat...
Bırak. Gelsin.
Tamam. Ama sadece beş dakika. Geliyor.
Dedim ben sana peşini zor bırakır diye. Sana bol şans kuzen. Dediklerimi unutma. Bir düşün bence. Ben buralardayım.
Telefonda beni reddetmek kolay. Bakalım yüz yüzeyken ne yapacaksın? Bana hala aşık olduğuna adım gibi eminim.
Burası da son olarak havuzumuz. Nasıl buldunuz? Tesisimizi beğendiniz mi?
Evet, hem de çok.
Gerçekten çok güzel.
Saygın insanların üye olduğu bir yerdir burası. Kulüpten yalnızca üyeler faydalanır. Bunun dışında hiç kimseyi kabul etmeyiz. Daha ziyade Masaroğlu ailesi ve yakın çevresi için hazırlanmış bir yerdir burası. Bu yüzden hizmet ederken çok dikkatli ve özenli olmalısınız.
Tabii tabii, siz hiç merak etmeyin.
Öyleyse yarın sabah sekizde görüşmek üzere. Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Günler.
Volkan Bey'le görüşecektim.
Kafe bölümünde kendisi. Eşlik etmemi ister misiniz?
Hayır, yerini biliyorum. Merhaba Volkan.
Merhaba. Bu kadar önemli olan mesele nedir?
Burada mı konuşacağız? Baş başa kalabileceğimiz bir yere geçsek?
Deniz, ne söyleyeceksen burada söyle.
Bari daha sakin bir masaya geçelim. Lütfen.
İnanmıyorum ya. Resmen artık işimiz var. Ayıp olur diye ne kadar maaş vereceklerini de soramadım. Yani kalkıp üç kuruş vermezler değil mi?
Yok canım sanmam.
Yani bence de kocaman tesis. Çok güzel ama değil mi? Bayıldım ben.
Evet çok güzelmiş.
Hadi seninkini görelim de Erdem benden haber bekliyor.
Volkan'ın yanına mı gideceğiz?
Herhalde. E, görüşmeden sonra yanıma uğrarsınız demedi mi?
Ya dedi de şimdi rahatsız etmeyelim.
Saçmalama kızım ya. Ya sonuçta o kadar yardım etti çocuk. Ayıp olur.
Evet haklısın.
Volkan, ben sensiz yapamıyorum. Ya seni kaybederek çok büyük bir aptallık yaptım. Neden öyle davrandım bilmiyorum. Korktum belki de. Ama sensiz kaldığım zamanlar bana neyin önemli olduğunu gösterdi. Seni üzdüğüm için çok üzgünüm. Lütfen bana her şeyi düzeltmem için bir şans ver. Eskisi gibi olalım.
Deniz, bizim eskisi gibi olmamız mümkün değil. Eğer konuşacaklarım bittiyse...
Hayır, bitmedi.
Yürü çabuk. Yürü.
Ya Deniz ne yapıyorsun sen ya herkesin içinde?
Bir an kendimi kaybettim. Nasıl oldu ben de anlamadım.
Deniz, artık gider misin? Lütfen.
Biz birbirimize hala aşığız. Kabul etmek istemesen de bunun böyle olduğunu sen de biliyorsun. Bu kadar kolay vazgeçmeyeceğim. Sana kendimi affettirmek için elimden geleni yapacağım.
Aslı? Yok artık. Ne işin var senin burada ya? Ağlıyor musun sen? Ne oldu?
Ya sana ne?
Niye sinirlendi ki bana şimdi bu? Ayrıca burada ne işi var bunun ya? Kesin beni takip ediyor. Kuzen, ne oluyor? Görüşmeniz pek iyi geçmedi galiba.
Sen haklıymışsın. Ya peşimi kolay kolay bırakacağı benzemiyor. Ben artık birlikte olamayız diyorum. O gelip dudaklarıma yapışıyor.
Vay, çok ateşli. Oğlum sen nasıl bir erkekmişsin ya?
Dalga geçme be.
Herkesin içinde mi öptü seni?
Evet.
Vay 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 be.
Hadi çıkalım artık buradan.
Niye ya? Yemek yeseydik. Bu konular benim karnımı acıktırdı.
Ya oğlum serserilik yapma ya. Hadi kalk, başka yerde yeriz.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.